Bu videoda DCS World'de agm-154A JSOW füzelerini, JSOW mühimmatlarını düzeltiyorum, füzesi değil, bombalarını diyeyim, güdümlü bombaları nasıl kullanabiliriz ona değineceğiz. Şimdi F-16 burada hangi mühimmatı alacağız onu da göstereyim. Bakın 7 numaralı pilona Air to Ground'dan istersem tekli alabilirim. AGM-154 JSOW Joint Standoff Weapon demek. Buradan. Bunlar, şunu da belirteyim, misket bombası aynı zamanda düşük zırhlılara karşı ve piyadelere karşı etkili. İstersem yine buradan tekli alabilirim. Ya da 7 numaralı pilona şuradan ikili alabilirim. BRO57 diyor bakın bu pilon tipi. 2 tane buraya, yine 3 numaralı pilona da 2 tane 2 çarpı AGM-154 JSOW alabilirim. Bu şekilde toplam 4 adet mühimmatım olabiliyor. Şuraya da aldım. Bu mühimmatları seçerken farklılığı göstermek için size. Ardından kaydet dedim. Biraz uzaktan başlayacağım. Yakında da şöyle bir sürü zırhlı BTR araçları olacak. Buradaki BTR araçları vuracağız. Bir tane de tabii ki görsel olması amacıyla tank koydum. Tanklara karşı etkili değil. Onu belirteyim. Düşük zırhlı araçlara, kamyon, zırhlı personel taşıyıcı gibi araçlara karşı etkili. Yine sabit hedeflere karşı kullanabiliyoruz bu JSOW mühimmatlarını. AGM-54 yani Air to Ground Missile demek normalde aslında bir füze. Bakın burada hepsi gözüküyor. Görebilirsiniz. Seçtim. Fly diyeceğim ardından. Ardından fly diyorum. Kafamı bir sabitledim. Otomatik pilotu aldım. Ne yapıyordum? Air to Ground moda geliyordum. Ardından bakın JSOW'lar geldi. Farklı bir mühimmat görüyorsam burayı seçip değiştirebilirim. Power 10 konumuna getiriyorum. 3 ve 7 numaralı pilonda JSOW'larım var. 2 burada, 2 de burada olmak üzere görebilirsiniz. Ardından şu kısmı FCR'da değil ASHD'de kalsın. 10 konumuna getirdikten sonra TGP'ye dönmeniz yeterli. Şöyle biraz yakınlaşacağım. Kafamı sabitleyeceğim. Ardından ne yapıyordum? Display Management Switch Down, DMS Down tuşuna basıyorum. Bir kez daha bastım. Seçtim. Expand FOV dedim. Yakınlaştım. TMS Target Management Switch Left diyorum. Whiteout görünümüne geldim. Ardından zoom yapıyorum. Bu şekilde seçtim. Nereyi seçeyim? Örneğin tam şu ortalarını seçeyim. Şöyle ortalarını seçtim. TMS Up yapıyorum. Target Management Up. Bir kez daha up yaptım. Ardından sabitlemekten bıraktım. Bakın menzil içerisine geliyor. Çok ya ilerideyiz. O yüzden tam gaz veriyorum. Yukarıda olmanız gerekiyor menzili arttırmak için ve hızlı olmanız gerekiyor. Tam gaz verdim. Yüksekliğimi de arttıracağım biraz. Şöyle yüksekliğimi de arttırıyorum.
Evet, şu aralığa gelecek. Şu aralığa geldikten sonra mühimmatları bırakabilirsin demek. Onu belirtiyor. Ne kadar yukarıdaysanız menzili o kadar artıyor. 70 deniz miline kadar menzili var. Oldukça uzun, 130 kilometre yapıyor. Tabii ki bayağı bir yukarıda olmanız gerekiyor. Şöyle bakın, yükseldikçe mesafe içerisine girmeye başlıyor hemen. Tabii girer girmez de atışımı yapmayacağım. Biraz bekleyeceğim. Evet, şu an girdi. JIS yazıyor. Bakın girdiğini belirtiyor. Şu an mühimmatları ateşleyebilirsin demek. Evet, yavaş yavaş yapalım. Weapon Release tuşuna basıyorum. İlkini gönderdim. Şöyle farklı bir noktayı seçeyim. Şimdi orayı seçtim. TMS up dedim. Bir de oraya gönderdim. Şu kısmı seçiyorum. Biraz da yan kısmı seçelim. TMS up dedim. Şöyle size görün. Weapon Release diyorum ardından. Buraya da gönderdim. Bir de birazcık da ön kısımlarını atalım. TMS up dedim. Orayı seçsin. Ve Weapon Release tuşuna bastım. Hepsi gitti. Hızımı yavaşlatacağım. Şöyle hızımı yavaşlatıyorum. Otomatik pilota alacağım. Göstereyim. Bakın kanatçıklarını açıyorlar bunlar. Oraya kadar süzülmeye başlıyorlar. Tabi zamanı biraz ileri alayım. Evet, düzeltmelerini yapıyorlar. Çok az daha biraz yükseliyor. Ardından yaklaşıyor. F1 ile buradan da izleyebilirim. Şöyle TMS up yaptığım zaman. Evet, buraya bir sabitlesin. Patlayacak. Havada patlıyor ardından. Ve bol bol mühimmat bırakıyor. Buradan da izleyelim. Bakın nasıl vuruyor. Hepsini patlatıyor. F7 ile şöyle de göstereyim.
Evet, bir tane araç kaçabildi. İki tane araç kaçabildi. Geri kalan hepsi hasarlı. Hatta T-80U'yu bile hasarladı. Gördüğünüz gibi bol bol misket bombasıyla bu şekilde vurabiliyorsunuz. Şu an maskelendi. M harfi yazıyor. Burada da M harfi yazacaktır. Şöyle o tarafa doğru bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Evet, buradan da izleyebilirsiniz hedeflerin neler olduğunu, neler bittiğini buradan da görebilirsiniz. Evet, bir tane daha patladı. Misket bombası bu şekilde etkili. AGM-154A modeli oldukça etkili. Misket bombası kullanmak istiyorsanız uzak mesafeden oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.